Osmanlı Donanması serimizin üçüncü bölümünde Cerbe Deniz Savaşı'nı işleyeceğiz. İyi seyirler. Preveze Deniz Savaşı'nın ardından büyük bir darbe alan Haçlı Donanması bir toparlanma dönemine girmişti. Böylece Türk Donanması Akdeniz'de üstünlüğü almıştı ve çeşitli akınlar ile bunu pekiştiriyordu. Barbaros Hayreddin Paşa'nın bin beş yüz kırk altı yılındaki vefatı sonrasında bu üstünlük devam etmişti. Barbaros Hayrettin'in yerine Kaptan Derya olarak tayin edilen Sinan Reis döneminde Trablus alındı ve Osmanlı topraklarına katıldı. bin beş yüz elli üç yılında vefat eden Sinan Reis'in yerine Piyale Paşa getirilmiştir. bin beş yüz elli beş yılında Turgut Reis ile birlikte hareket eden Piyale Paşa İtalya kıyılarına akınlar düzenledi. bin beş yüz elli altı yılında Cezayir Beylerbeyi Salih Paşa ile Oran'a saldırdılar ve burayı fethettiler. Oran'ın fethi çok önemliydi. İspanya için adeta bir üs görevi gören bu bölgenin fethi İspanya'nın bölgedeki gücünü kırmıştır. Bu duruma karşın İspanya Kralı ikinci Filip Osmanlı'ya karşı bir koalisyon kurma çabalarına girecekti. Oran Kalesi'nin fethini bin beş yüz elli yedi yılında Bizerte'nin fethi izledi. Ardından bin beş yüz elli sekiz yılında Mallorca ve birkaç İtalyan şehirlerine de akınlar yapıldı. Osmanlı donanmasının bu kadar rahat hareket edebilmesi Avrupa'da Türklere karşı bir koalisyon kurma çabasında olan ikinci Filip'e olan desteği arttırdı. Osmanlı tarafında ise fetihler ardı ardına geliyordu ve bu durum Piyale Paşa'nın terfi edilmesini sağlamıştı. Karara göre Piyale Paşa Kaptan Deryalık rütbesine ek olarak Cezayir Beylerbeyi oluyordu. bin beş yüz elli dokuz yılında ikinci Filip'in koalisyon çağrısına cevap veren Papa dördüncü Paulus önderliğinde bir Haçlı donanması toplandı. Bu donanma Malta Şövalyeleri, Papalık, Cenova, Savoy ve Floransa filolarından oluşmaktaydı. Alınan karara göre Birleşik Haçlı Donanması'nın başına ünlü amiral Andrea Doria'nın yeğeni Giovanni Andrea Doria getirildi.
Malta'da toplanan Haçlı Donanması Cerbe Kalesi'ne saldırma kararı aldı. Bu kararın birçok sebebi vardı. Ancak başlıca amaçlar Osmanlı Donanması'nın Batı Akdeniz ile olan bağlantısını kesmekti. Halihazırda Messina Boğazı İspanya'nın kontrolündeydi. Cerbe Kalesi'nin alınması ile birlikte Batı Akdeniz'e giden tek geçiş yolu da ele geçirilecekti. Ada Malta şövalyelerine devredilecek ve burada bir yapılanmaya girişilecekti. Ayrıca Osmanlı'nın Cezayir ile olan deniz bağlantısını keseceğinden olası bir saldırıda Osmanlı bu bölgeye doğrudan yardım gönderemeyecek. Ancak Haçlı kuvvetlerinin bu planı başlatmaları iki ay gecikti. Haçlı donanması içerisinde bulaşıcı hastalıklar baş göstermişti. Bu sebepten yaklaşık iki bin asker ölmüştü. Ayrıca hava koşulları yolculuk etmeye uygun değildi. Nihayet bin beş yüz altmış yılının Şubat ayında harekete geçen Haçlı Donanması planları uyarınca Cerbe Kalesi'ni kuşatma altına aldılar. Bu büyük Haçlı kuvvetine karşı direnemeyen Osmanlı askerleri kaleden ayrıldı ve Turgut Reis'e sığındılar. Durumu öğrenen Trablusgarp Beylerbeyi Turgut Reis, düşman güçlerinin bölgeye vardığını ve Cerbe Kalesi'ni ele geçirdiklerini Osmanlı merkezine iletti. Osmanlı bu dönemde kendi iç karışıklıklarıyla uğraşıyordu. Kanuni Sultan Süleyman'ın iki oğlu Şehzade Selim ve Şehzade Bayezid bin beş yüz elli dokuz yılında Konya civarında savaşmaya girişmişlerdi. Bu önemli muharebenin kazananı Şehzade Selim olmuştu ve Beyazıt kaçmaya başlamıştı. Osmanlı merkezi Bayezid'in yakalanması amacıyla birçok birliği peşine göndermişti. Piyale Paşa ise Beyazıt'ın Akdeniz'den kaçmasını önlemek adına altmış beş gemi ile birlikte Anadolu kıyılarını gözlüyordu. Beyazıt'ın doğuya gittiği haberini aldığında Piyale Paşa ablukayı kaldırdı. Kısa bir süre sonra Turgut Reis'in raporu ulaştı. Cerbe Kalesi'nin düştüğünün haberini alan Piyale Paşa donanmasıyla İstanbul'dan yola çıktı. Yanında Kılıç Ali Paşa bulunuyordu. Donanma ilerlerken Rodos Bey'i Kurtzade Ahmet Bey ve Midilli Bey'i Muslihittin de kuvvetleriyle beraber donanmaya katıldı. bir Mayıs günü Navarin'den denize açılan Osmanlı donanması Cerbe'ye doğru hareket etti. Osmanlı donanması Malta'ya yaklaştığında Malta'nın yanındaki adalardan biri olan Gozo'ya saldırmıştı.
Bu saldırıdan kaçan Haçlı güçleri gemiler aracılığıyla Cerbe'ye ulaşmıştı. Bu olay Haçlı saflarında büyük bir paniğe neden olmuştu. Bunun sebebi Türklerin yaza kadar saldırmayacağını düşünmeleriydi. Bu süre zarfında Trablusgarp'a saldırma planı yapmışlardı. Yaptıkları bu plan Piyale Paşa'nın bölgeye gelişiyle bozulmuştur. Bunun üzerine Haçlılar yeni bir plan hazırlamaya giriştiler. Ancak pek çok farklı fikir vardı. Bir grup kalede kalmanın daha avantajlı olacağını savunurken bir başka grup Osmanlı donanmasını denizde karşılamayı ve orada savaşmayı uygun buluyordu. Bunların yanında geri çekilme fikri de pek çok komutan tarafından en mantıklı çözüm olarak görülüyordu. Çünkü savaşa henüz hazır değillerdi. Gafil avlanmışlar. Bunun üzerine bir karara varıldı. Donanma sahilden uzaklaşacaktı. Böylece herhangi bir Osmanlı saldırısında Haçlı gemilerinin manevra kabiliyeti daha rahat kullanılabilecekti. Denize çıkan donanma eğer herhangi bir düşman kuvvetiyle karşılaşmazsa Sicilya adasına geri dönecekti. Bu plan doğrultusunda Haçlı donanması sahilden ayrıldı. Ancak planları daha başlangıçta bozulmuştu. Çünkü Haçlı donanması adadan biraz uzaklaştıktan sonra Osmanlı donanması ile karşılaşmıştı. Böylece iki taraf da savaş düzeni almaya giriştiler. Haçlı donanmasının mevcudu iki yüz gemi ile otuz bin askerden oluşurken Osmanlı donanması seksen altı gemiden ibaret. Haçlı donanmasının amirali Giovanni Andrea Doria donanmanın merkezinde, Juan de la Carda ve Don Alvaro de Sandre sağ kanatta bulunuyordu. Karşılarındaki Türk donanmasının dizilişi yarım hilali andırmaktaydı. Osmanlı donanmasının amirali olan Piyale Paşa merkezde, Kurdoğlu Ahmet sağ kanatta, Mustafa Bey ise sol kanatta bulunuyordu. Savaş iki tarafın da top atışlarıyla başladı.
Osmanlı donanmasının topları daha uzun bir menzile sahipti. Bu sebepten düşmanını vurma kabiliyeti daha yüksekti. Bunun bir sonucu olarak Haçlı donanmasında bozulma belirtileri görüldü. Bu fırsatı kaçırmayan Piyale Paşa Türk donanmasına saldırı emri verdi. Türk donanmasının kanatlarındaki gemiler açılmaya ve düşmanı çembere almaya başladı. İmha tehlikesi altında olan Haçlı donanması düzensiz bir şekilde kaçmaya başladı. Böylece Haçlı donanması ikiye bölünmüş oluyordu. Juan de la Cerda ve Don Alvaro de Sandre'nin komutasındaki İspanyol filosu Cerbe Kalesi'ne doğru yönelmişti. Haçlı donanmasının amirali olan Giovanni Andrea Doria tam tersi istikamette kuzeye doğru kaçıyordu. Amacı elinde kalan gemiler ile birlikte Sicilya'ya ulaşmaktı. Piyale Paşa bunun üzerine filosunu ikiye böldü. Mustafa Bey komutasındaki gemilere Cerbe Kalesi'ne doğru kaçan düşman kuvvetlerini takip etme görevi verirken kendisi de Giovanni Andrea Doria ve filosunu takip etmeye başladı. Piyale Paşa Haçlı donanmasına yetiştiğinde hızlıca düşman gemilerine yaklaştı ve gemileri rampa etti. Böylece Türk Leventleri düşman gemilerine geçerek saldırma imkanı bulmuş oluyordu. Göğüs göğüse geçen çarpışmaların ardından Haçlı donanması tam manasıyla yenilmişti ve pek çok düşman gemisi batırılmıştı. Giovanni Andrea Doria ise bir filika ile birlikte kaçmayı başarmıştı. Güneyde ise kaçan Haçlı kuvvetleri Cerbe adasına varmışlardı. Ancak Mustafa Bey komutasındaki Türk donanması onları yakaladı. Böylece bu iki kuvvet savaşmaya başladılar. Türk donanması düşman üzerine top atışı başlattı. Kıyıda olduklarından Haçlı gemilerinin manevra kabiliyeti epey düşmüştü. Bu sebepten yapılan top saldırısında pek çok Haçlı gemisi ya battı ya da ele geçirildi. Geriye kalan on bir Haçlı gemisi hisar altına çekildi ve kaleye sığındılar. Böylece bu savaşlar dizisi boyunca beş bin asker esir edilmiş, kırk yedi gemi ise ele geçirilmiş olunuyordu. Kaynaklar birbirinden farklı olmakla beraber Haçlı kuvvetlerinin yaklaşık on sekiz bin ölü verdiği düşünülmektedir. Osmanlı donanmasında ise yaklaşık bin Levent şehit olmuş, az sayıda kadırga ise batmıştır. İki tarafın kayıplarını karşılaştırdığımızda bu savaşın büyük bir zafer olduğunu anlayabiliyoruz. Cerbe Kalesi'nde ise kuşatma devam etti. Turgut Reis'in de desteğe gelmesi sonrası kale tekrardan ele geçirilmişti. Bu videoda Cerbe Deniz Savaşı'na değindik. Video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olabilir, beğeni butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videoya dek görüşürüz.